Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de başka gördüğünüz üzere Çekya ile Türkiye maçı karşılaşması hakkında konuşacağım. Abi direktmen ilk önce bir rekora im- imza attık. <laughs> Ee, onu söyleyeyim. Hakem kartına on sekiz defa başvurmuş. Tam on sekiz, evet, yanlış duymadınız. Ve iki tanesi de kırmızı kart oldu toplam genele bakınca. Ee, çok şükür bizden kimse kırmızı kart yiyen olmadı. Aslında onlar da maç boyu on kişi oynadılar. Ee, sonunda bir gerginlik çıktı maçın sonunda. Ondan dolayı ikinci kırmızı kartı verdiler. Adamlar zaten turnuvadan elendi. Çok bir önemi yok Ee, ikinci kırmızı kartın. Ama neyse. Ş- ya şimdi ben direkt hakemden bahsetmek isteyeceğim. Kovacs'tı ismi galiba. Doğru mu okuyorum bilmiyorum tam ama bu Kovacs denen adam abi acayip saçma sapan kararlar alıyor ya. Bak bir Çekler, bak ilk önce Çekler hakkında konuşacağım. Tamam mı? Çeklere de yap, yanlış yaptı bu arada. Mesela bir, bir e, dakika kaçtı hatırlamıyorum ama sonlara doğruydu herhalde. Top taça çıktı, tamam mı? E, Türkler tarafından taça çıktı ama gitti Türklere kullandırttı tacı. Yani tamam, hmm, yani tamam ben de milli takımı destekliyorum ama çok yanlış bir karar aldı. Yani o bir taçın bile önemi var. Belki o ataktan gol yeseydi Çekyalılar. Yani gerçekten ha bir de itiraz ettikleri için iki kişiye sarı kart verdi üstüne. Halde Çek, Çeklerden yediğimiz ilk golde itiraz etti. Zaten bir tane gol yedik ama e, ona da sarı kart verdi itirazından dolayı. Abi ya Mert Günok'un adam önünü geçmiş. Kapatmış yani, bildiğin adamın önünü kapatmış bu adam. Yani bunun gol sayılmaması lazım zaten. Buna da Hakan Çalhanoğlu itiraz ediyor ama o da sarı kart yedi ve cezalı duruma düştü bir sonraki son on altıda oynayacağımız Avusturya maçında. Ee, bugün de işte Abdülkerim Bardakçı cezalı durumdaydı. Ama e, maçın olumlu taraflarına bakacaksak Hakan Çalhanoğlu e, bayağı güzel bir gol attı. Cenk Tosun da öyle. Yani Cenk Tosun da o son dakika golüyle bizi üç puanı ve grupta ikinciliği sağladı Cenk Tosun'un son golü de. E, bitirici golü. Hakan Çalhanoğlu golü de bence gerçekten gayet de güzel bir goldü. Yani e, bu adam artık milli takım için bir şeyler yaptığını kanıtladı bana göre. Benim şu anda gözüme girdi Hakan Çalhanoğlu açıkçası, yalan söylemek olmazsa. Yani diyeceklerim bu kadardı genel olarak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.